Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dokuz Ocak Pazar günü gündüz koşulacak olan İzmir programının ikinci altılı ganyan tahminleriyle karşınızdayım. İzmir programına baktığımız zaman on koşulu denk bir program bizleri bekliyor. Ben yalnızca ikinci altılı ganyan programına dair detaylı yorum ve analizlerimle sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. İzmir programında bugün dediğim gibi denk bir program var ve e, çok da cazip bir banko adayım ile sonuca gitmeye çalışacağımızı söylemek isterim. Genelde bu tarz programlarda ne zaman çok cazip çıkacak desem e, yani ya favori çıkıyor ya ikinci at çıkıyor. Umarım bugün öyle bir şanssızlık yaşamayız. Bugün e, zorlu olduğuna inandığım bu bültende gayet inandığım bir bankoyla sonuca gitmeye çalışacağım. Her zaman dediğim gibi önceliği kendi tuttuğunuz isimlere vermeyi elbette ki unutmayın. Bugün özellikle belli başlı ayaklarda birkaç ön, ön plana almak istediğim isim var ve bu isimlerin ardından da tamamen sıralamayı siz kendiniz tuttuğunuz isimlerle beraber oluşturup kurgularınızı, kuponlarınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ee, kısaca bahsetmem gereken konulardan bir tanesi özellikle kanalımızın beş bin altı yüz abone, hemen hemen beş bin altı yüz yetmiş civarında bir abone sayısı var. Umarım bu videoyla beraber de e, altı bin sayısına doğru, yani altı bin abone sayısına doğru hızlı bir şekilde ilerleyebiliriz. Her zaman dediğim gibi tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoları beğenip kanala abone olarak destek olabilirsiniz. E, Bunları yaparken herhangi bir şekilde ücret ödemiyorsunuz. Yalnızca bana motivasyon ve destek amaçlı bunları yaptığınızı belirtebilirim. Son dönemlerde güzel giden bir serimiz var. Umarım bu serimizi de devam ettirebiliriz. Özellikle bu hafta, geçtiğimiz hafta pazar günü yine İzmir programında başarılı olmuştuk. Bugün de bir benzerini gerçekleştirmeye çalışacağız. İlerleyen saatlerde de yedi koşulu bir Adana programı var. yedi koşulu Adana programı ilişkin detaylarımı da ücretsiz WhatsApp grubunda paylaşacağım. Ücretsiz WhatsApp grubuna nasıl, nasıl katılabilirim derseniz de burada e, özellikle kanalın ana sayfasına geldikten sonra e, muhtemelen sizi direkt videolara yönlendirecektir. Videolardan sonra direkt topluluk kısmına basarak buradan en son paylaştığım video, e, paylaştığım durumda, yani on sekiz Ocak Adana tahminlerim diye paylaştığım yerde WhatsApp katılım linki bulunuyor. Buna basarak tamamen ücretsiz bir şekilde gruba gelebilirsiniz. E, zaten muhtemelen ben bu videoyu çektikten sonra da e, hemen orada bir topluluk kısmında bir paylaşım yapıp WhatsApp grup linkini de bir kere daha paylaşmış olacağım diyorum. Ve şimdi yorumlarıma başlıyorum. Tekrardan hatırlatmam gerekirse ücretsiz bir şekilde abone olup destek olursanız çok çok sevinirim. Şimdiden destek veren, abone olan herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
Günün dördüncü koşusuna baktığımızda yedili plasenin başlangıç ayağını oluşturan bu mücadelede üç yaşlı İngiliz atlarının şartlı beş mücadelesi bizleri bekliyor olacak. Bu şartlı beş mücadelede elbette ki direkt olarak dikkat çeken isim katılmış olduğu son yarışlarında da üç ay ara sonrasında tekrardan eski formunu bulan ve yapmış olduğu başarılı yarışlarla dikkat çeken bir numaralı Notting Hill. Bugün de e, koşu içerisinde çok fazla zorlanabileceğini düşünmüyorum. Birinci altılı ganyana tahmin veriyor olsaydım net şekilde Notting Hill'ı banko olarak önerecektim. E, ama ben ikinci altılı kurgumu çok bozmak istemediğim için tamamen birinci altılı programında da e, tahmin veremedim. Şimdiden de bunu da belirtmiş olayım. Burada yedili plase oynayanlar veya birinci altılı ganyan oynayanlar varsa bir numaralı Notting Hill'ı banko olarak değerlendirebiliriz. Geldik asıl yorumlarımızı yapacağımız detaylı yorumlarımızda da fark yaratacağımıza inandığım ikinci altılı ganyan programının başlangıç ayağına. Günün beşinci koşusu saatler on beş otuzu gösterdiğinde dört yaşlı Arap atlarının handikap on dört mücadelesi bizleri bekliyor olacak. Bu handikap on dört mücadelede özellikle şöyle bir e, tezim var benim. Yani geçtiğimiz yıl bu isimler üç yaşlı Arap atları olarak koşarken de belirttiğim tek bir düşüncem vardı. Bu atlara güvenmiyorum diyordum ve e, neden güvenmediğim her koşuda belli oluyordu. Çok ciddi sürprizlere gebe yarışlardan bir tanesi burası ve burada da aslında süratli gitmeye aday bir yarış olacağına inanıyorum. Özellikle başta on bir numaralı Özruba bugün ön tarafta gidecek isimlerden bir tanesi. Ara sonrası dönüşünde e, bank olarak önerdiğim, e, hatta ön planda önerdiğim isimlerden bir tanesiydi. Beni yanıltmadı ama bugün bu isim önde gidecekken Lider Karaca, zaman zaman Derebeyi, Sadık'ın Soyu gibi isimler de ön tarafa hamle yapacaklardır. Böylesi bir gidişatta da en güçlü aday da geriden gelebilecek isimler arasından son koşusunda kapalı gözlük ilavesi aldıktan sonra ıslak pistte yapmış olduğu dördüncülüğü çok beğendiğim ve bugün mesafenin yüz metre daha uzamasının çok çok lehine olduğuna inandığım <clears throat> yedi numaralı Bey Serhan diyeceğim. Bu ata bugün net şekilde dikkat edelim. Ee, ben koşu içerisinde iyi bir yer tutması durumunda bu kez daha iyi hazırlıklarıyla geldiği bu mücadelede kazanmaya yakın olarak görüyorum, favorim. Ama zorlu bir koşu. Burada özellikle sürpriz aramalıyız. Ee, özellikle de üç numaralı Kaya Dünyası katılmış olduğu son koşusunda bugünkü rakiplerinin nemli pistte gerisinde bırakma başarısı göstermişti ki yarış hayatında e, kaba kum pistlerde, yani kum pistlerde çok daha başarılı olduğunu bizlere göstermişti. Bu ismin de son koşusunda kapalı gözlük ilavesiyle yaptığı bu performansın bugün üç yüz metre uzayan mesafede de eğer ki e, çok fazla problem yaşamazsa yine etkili olabileceğini düşünüyorum. Daha sonrasında dokuz numaralı Küçük Ercan e, son iki yarışında, özellikle son yarışındaki üçüncülüğünde elbette Sözü Geçer'in kazandığı koşuda biraz uzak farklı üçüncü olmuş olsa da Sözü Geçer dediğim zat bence çok iyi atlardan bir tanesi ki koştuğu gruplar bu grupla alakalı bile değil. Yani burada e, Küçük Ercan'dan da iyi bir yarış görebilmemiz mümkün. Daha sonrasında iki numaralı Derebey, sekiz numaralı Kavashan, bir numaralı Sadık'ın Soyu, dört numaralı Sarsala ve altı numaralı Güneren diyeceğim ki Güneren'e ayrı bir parantez açmak gerekirse evet bu at son dönemlerde e, bekleneni bir türlü verememiş gibi görünse de yaklaşık olarak katılmış olduğu son iki koşusunda da hep aralıklarla koştu bu isim. Özellikle son koşusunda kapalı gözlük, dilbağı ve göz koruyucu takısıyla katıldığı yarışında o gün Kaya Dünyası bin altı yüz mesafede kazanırken bu isim altıncı olmuş ve yaklaşık Kaya Dünyası ile arasında bir saniye kadar bir fark vardı. Yani yaklaşık e, altı boy yedi boy kadar bir farkla altıncı olmuştu ve ben bu yarışını çok beğendim. Bugün üç yüz mesafe, üç yüz metre daha uzayan mesafede çok iyi çalışmayla da geliyorken mutlaka iyi koşar diye düşünüyorum. Sürpriz arayanlar özellikle Güneren'e dikkat etsinler derim. Sıralamayı baştan verecek olursam yedi, üç, dokuz, iki, sekiz, bir, dört ve altı diyerek günün ikinci ayağına geçiyorum. Günün ikinci ayağında şartlı bir mücadele, üç yaşlı İngilizlerin start alacağı koşuda. Ee, özellikle Kantar Times koşusu genel anlamda kısa vade koşu olarak koşulsa da bu sene e, şartlı bir mücadele olarak e, kayıtlara geçmiş ve e, biraz da ilginç oldu benim açımdan. E, yani bu koşu bence biraz birbirine denk isimler. Aslında diğer meydana göre daha birbirine denk isimlerin yer aldığını söylemek mümkün. Özellikle burada bahsetmek istediğim üç isim var. E, toplam altı isme şans verecek olsam da bu üç isim bence önde olacak. Kim bu isimler diye sorarsanız elbette ki ilk sıradan Ekürilerden on numaralı Lady Aurora diyeceğim. Yapmış olduğu uzun çalışmalarında özellikle bugünkü birincisiyle yapmış olduğu son beş altı idmanında da çok iyi dereceli işleriyle buraya geliyor. Eğer ki bugün koşu içerisinde bir problem yaşamazsa en az kendisi kadar şanslı ekürisiyle beraber de ben bu koşuda etkili olabileceklerine inanıyorum. Net favorim. Yanına en ciddi iki rakibi olarak bir tanesini çok sürpriz bir isim önereceğim. Ee, yedi numaralı Rhodium. Dikencik ekürisi elbette ki son dönemlerde biraz daha böyle e, yani genel anlamda zaten sürpriz yapıp kazanan ekürlerden bir tanesi ama özellikle burada Rhodium bu koşuya gelirken bugünkü birincisi Yunus Emre Yüksel İdaresi'nde e, sürekli olarak idmanlarında olan bir isim ki dokuzuncu aydan itibaren bir ara verip iki ay kadar dinlendikten sonra yine e, istikrarlı çalışmalarıyla buraya geliyor. Genel anlamda yaptığı uzun çalışmalarını da beğendim. Bugün çok ciddi bir sürpriz gelirse bu sürprizi yedi numaralı Rhodium gerçekleştirebilir. Daha sonrasında ise dört numaralı Dragon Runner diyeceğim. Ee, gayet güzel hazırlıkları bulunan isimlerden bir tanesi. Özellikle de e, anne kardeşlerinden Seher'in yeri de genel anlamda kum pistte bu tarz mesafelerde başarılı olmuş isimlerden biri. Bugün mutla, e, muhtemelen ön tarafa gidecek isimlerden biri. Zaten ikinci kulvar avantajıyla da beraber eğer olur da liderliği rahat bir şekilde alabilirse sonuna kadar direnebilir.
Bu üç isim bende öncelikli. Çok daha geniş oynuyorsanız sırasıyla altı numaralı King Ragnar, iki numaralı Elon Elon ve üç numaralı Demik Baba diyerek toplam altı isimle bu koşuyu geçebileceğimize inanıyorum. Sıralamam on, yedi ve dört. Bu üçlü bence çok çok önde. Daha sonrasında burada atladığım isimlerden bir tane isim var. Evet, bir tane atladığım isim var. Ee, altı, iki ve pardon altı, üç ve on bir olacak. Ben orada iki numaralı Elon Elon dedim ama on bir numaralı Navagio Beauty'yi de yazmayı unutmuşum. Ee, tekrardan sıralamayı düzeltecek olursam on, yedi ve dört bu üçlü mutlaka önde. altı, on bir ve üç. Daha sonrasında rakiphanesinde önereceğim isimler diyerek altı atla burayı geçiyorum. Biraz bazen e, koşu yorumlamalarda e, numaraları şaşırdığım oluyor. Bir de zaten çok fazla yorgunum bugün. Bir de hızlı bir şekilde bu yorumu yapıp yayınlamaya çalışıyorum. Umarım e, yayınladığım videoda da başarılı olabiliriz. Günün yedinci koşusu Cazip Bankom'un olduğu koşu burası olacak. dört ve yukarı yaşlı kısa vade, dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin kısa vade handikap yirmi dört mücadelesinde ben program genelinde bu koşuda risk almaya karar verdim. Şimdi genel anlamda koşuya bakacak olursak katılacak yedi isminde e, sprinter yapıda isimler olduğunu söyleyebiliriz. Burada dikkat çektiğine inandığım isim özellikle son dönemlerde yapmış olduğu başarılı performanslarıyla dikkat çeken ve bugünkü birincisi idaresinde daha önce bir kez katılıp kaz-, e, kazanma başarısı gösteren, bugün de önde gidebilecek bir rakibi yokken ben liderlik hamlesini yapmasını beklediğim, son çalışmaları da muazzam görünen iki numaralı Win for You'nun startla beraber liderliği almasını ve aldığı bu liderliği de yavaş tempolarda düzlüğe kadar götürüp buradan sonrasında da e, rakiplerin ataklarına direne direne bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Ben iki numaralı Win for You bugün İzmir programında sizlere günün cazip bankosu olarak öneriyorum. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise koşuyu yorumlamadan önce her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı bir kere daha yapmak istiyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Ee, beğenmek, abone olmak ve bu videoya yorum yapmak tamamen ücretsiz. Ee, yorum yaparak daha fazla kişinin önüne çıkmasını da sağlayabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum diyerek günün sekizinci koşusu olan dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının Hasan Tahsin koşusu grup üç kategoride koşulacak olan bu koşuya baktığımızda ise e, öncelik bence burada iki isimde olmalı ama daha sonrasında pardon öncelik üç isimde olmalı ama daha sonrasında iki tane de sürpriz adayım olacak. Toplam beş isim yazacağım mücadelelerden bir tanesi. Burada öncelik elbette ki mevcut form durumu ile dikkat çeken ve Ee, uzun süre sonunda artık nihayet dinlenmeye giden, özellikle kazandığı yarışlarında kısa aralıklarla koşsa da yaptığı başarılı performanslarıyla muazzam bir görüntüsü olan bir numaralı Afşar. Bugün Kadir Tokaçoğlu'na çok fazla güvenmiyor olsam da e, yani mevcut form durumu yirmi iki günlükte bir dinlenme sürecinden çıkıp buraya gelmesiyle beraber ben uygun grupta kazanmaya yakın olabileceğine inanıyorum. Favorim. En ciddi iki rakibi de bir tanesi dört numaralı Darlöy. Ee, özellikle bu at katıldığı son yarışında o gün o bir çeliğin liderliği aldığı ve yavaş tempolarda götürdüğü mücadelede güzel bir ikincilik elde etmişti ki genel anlamda İzmir pistlerinde de etkili koşan atlardan bir tanesi. Bugün de mutlaka iyi koşar. Daha sonrasında ise elbette ki katıldığı son iki grup mücadeleyi de kazanan e, ve bu yarışları kazanırken de rahat görüntüsü olan iki numaralı Altın Tepe. Bu üç isim bence kupon ufaltmak isteyenler için yeterli olabilecek üç isimdir diyorum. Daha sonrasında geniş oynayanlar için özellikle de bugün tekrardan çok iyi koştuğu piste gelen ve yaklaşık altı ay kadar bir arası olsa da genel anlamda bu ekürülerin e, hazır olmadan at koşmayacağını düşündüğüm sekiz numaralı Rüzgar Dağhan. E, bu at genel anlamda dediğim gibi e, ilk kez böylesine uzun bir ara sonrasında koşuya katılıyor olsa da bu pisti çok sever. Yarışta erken sürat olması durumunda ciddi bir sürpriz olacaksa sekiz numaralı Rüzgar Dağhan gerçekleştirebilir. Son olarak da elbette ki son kısa vade yarışını kazanan, bugünkü rakiplerinden birçoğunu da gerinde, gerisinde bırakan on numaralı College diyerek ben burada bir, dört ve iki bu üç isim önde, sekiz ve on çok daha geniş oynayanlar için yazılabilecek isimlerdir diyerek toplam beş isimle geçiyorum. Günün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde ise yine dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının handikap on dört mücadelesi. bin iki yüz mesafelik kum pistteki bu koşuda e, yani yarış tempolarının net şekilde çok etkili olacağına inandığım bir koşu burası. Özellikle de burada dikkat diyeceğim iki tane sürpriz atım var. Bu isimlerden bir tanesi yarın da geri planda kalabilecek olan iki numaralı Katı Zeynep. Şimdi bu ata baktığımız zaman bir önceki yarışında Kaçın Kurası gibi bir ismin arkasında kalırken daha sonrasında çıkmış olduğu mücadelede çok da güçlü rakipleri yanında tempoların yavaş gittiği mücadelede bir sekizincilik elde etmişti. Bugün tekrardan binicisi değişmiş durumda ve kısa mesafeye geliyor. Özellikle son çalışmalarında çok çok iyi görünen bu ismin de etkili bir performans sergilemesini bekliyorum. Daha sonrasında beş numaralı Ardahan. Şimdi bu at bugün e, en büyük dezavantajı Kayaların Şahı'nın bu koşuda olması. Eğer bugün Kayaların Şahı olur da Ardahan'a çok erken baskılar yapmazsa veya Ardahan kilosundan dolayı Kayaların Şahı'nın hemen dibinde yarışı takip etmeyi kabul edebilirse ben düzlük dönüldükten sonra mesafenin kısalığıyla ve hamle avantajıyla beraber liderliği alıp sonuna kadar götürebileceğini düşünüyorum. Daha sonrasında ise üç numaralı Menemen e, katıldığı son koşuda elbette ki ben o gün uzun e, uzun tay, evet uzun tayı bank olarak önermiştim ama E, yapmış olduğu performansıyla da dikkat çekmişti. Bence e, son dönemki çalışmaları, e, son dönemki yarışları gayet iyi görünüyor. Kum pistte çıkmış olduğu ilk koşusunu kazanan bu isim bugün daha iyi geldiği bu koşuda etkili bir performans sergileyebilir. Bu koşuda iki, beş ve üç. Bence bu üç isme dikkat edelim. Hatta kupon ufaltmak isteyenler bu üç ismi yazıp geçebilirler. Çok daha geniş oynayanlar bir numaralı Akyel abi ve yedi numaralı Çerdiğin diyeceğim ki Çerdiğin'e ayrı bir parantez açmak gerekirse bu at göz koruyucu aldığı son koşusunda handikap on beşte mükemmel bir beşincilik elde ettiğini düşünüyorum. Bugün eğer olur da startta yine çok fazla oyalanmazsa binicisi iyi şekilde idare etmesi durumunda ben Çerdiğin'in de etkili bir yarış yapabileceğine inanıyorum diyerek burayı toplam beş isimle geçiyorum. Sıralamam iki, beş ve üç. Kupon ufaltmak isteyenler için yeterli olabilecek bir üçlü. Çok daha geniş oynayanlar bir ve yedi diyerek toplam beş isimle bu koşuyu geçebilirsiniz. Günün son koşusuna geldiğimizde ise bölünen şartlı bir mücadelenin ikinci kısmını yorumlarına başlamadan önce her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı yapmak istiyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Özellikle yorum yaparak da daha fazla geniş kitlelere ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Şimdiden yorumlarıyla, beğenileriyle ve abonelikleriyle destek olan herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum diyerek günün son koşusu yorumlarına başlıyorum. Günün son koşusunda iki isim yazacağım ama net bir şekilde, hatta bugün bir ara kalem kırsam mı dediğim bir at var burada. O da e, yarış hayatının bugün ilk koşusu olması bende çok fazla soru işareti yaratmadığını düşündüğüm ve bugüne kadar yani bu koşuya gelirken özellikle onuncu aydan itibaren yapmış olduğu düzenli çalışmaları, uzun mesafeli çalışmalarının dereceleriyle dikkat çektiğine inandığım sekiz numaralı Grey Empress günün son ayağında kupon ufaltmak isteyenler için alternatif bir banko adayı olarak değerlendirilebilir. Dediğim gibi ben bu isme kalem kıracaktım ama e, yani biraz daha Ahmet Çelik ve İzmir olunca güvenemedim diyebilirim. Ama sizler eğer ki risk almak istiyorsanız bence sekiz numaralı Grey Empress net şekilde risk alınması gerektiğine inandığım atlardan bir tanesi diyebilirim. Yanına tek bir tane rakip önereceğim. O da e, özellikle son dönemde Siempre kazandıktan sonra e, biraz daha nasıl denir ona, e, motivasyon kazanan bir ekürünün elinde yetişen altı numaralı Son of the Stars diyerek ben burada sekiz numaralı <clears throat> Grey Empress Alternatif Bankom, altı numaralı Son of the Stars tek rakibi diyerek günün son koşusunu iki isimli geçiyorum. İzmir yorumlarım bu şekildedir. Adana tahminlerim ilerleyen saatlerde ücretsiz WhatsApp grubunda yayınlanacaktır. Herkese hayırlı pazarlar, bol şanslar dilerim. Hoşça kalın.